Esselamu Aleyküm dostlarım. Videoyu beğenerek başlamanız ve yorum yapmanız kanalı oldukça ileriye taşıyor. Verdiğiniz destekten ötürü hepinize teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Etrafımdaki varlıkların şaşkınlığındayken Sezer Hoca arkamdaki kapşonluya doğru döndü. Çocuğu orta tarafa çıkar. Hiçbir evden dışarıya insan çıkmasını istemiyorum. Üstünlük kurmazsak yakalanabiliriz. Başını salladı. Sezer Hoca haydi dercesine başını salladı bana doğru. Yanına doğru ilerlediğimde beraber indik. Aşağıya indiğimizde gerçekten de köyde çıt çıkmıyordu resmen. Köy hayalete dönmüştü. Tek bir evden ışık gelmiyor. Tek bir evden ses gelmiyor. Orta tarafa doğru geçtim ana yola. Öylece duruyorum. Sağıma soluma baktım. Kıpırdama yok. Herhangi bir hareketlilik ya da hissiyatta. Sezer Hoca önüme doğru birkaç adım attı. Başını yukarıya doğru kaldırarak ormana doğru baktı. Ormana doğru elini kaldırdı. Zamanı geldi. Açın yolu. İçeriye girsinler. Bana doğru döndü. Dolunay yükseldi. İçeriye girdikleri gibi sana gelecekler. Önce senden, sonrasında köyden. Alacaklarını almaya çalışacaklar. Dirayetine güveniyorum. O cinnilere karşı ayakta durman benim için bir mucizeydi. Bu mucizeyi tekrar etmen gerekecek. Farançel cinnileri oldukça gazap doludur. İçeride onları tuzağa düşürdüğümüzü anladıklarında elindeki sembol onların çıkış kapısı olacak. O bunları söylerken ayaklarımdan yukarıya doğru gelen bir soğukluk var. Bir şeyler oluyor. Evet, açıldı kapılar. Hüddam görevlilerinin hepsi geri çekilecek. Yer altında bulunan bütün tılsımlar yanacak. Altıncı köy kafir cinnilere açılacak. Bu, bu gerçek olamaz. Ormana doğru baktığımda resmen ağaçlar yıkılıyor. Ağaçların üzerlerinde gölgeler ve siyah karanlık dumanlar görünüp tekrardan hızlanarak bize doğru geliyorlar. Korkuyorum. Cidden korkuyorum. Yıllarca kendime söylediğim yalanlar resmen yüzüme çıkıyor. Ben güçlü falan değilim. Etraftaki hissiyatların artmasıyla beraber Sezer Hoca öne doğru yürümeye devam etti. O kapşonlu olan. Ne zaman geldi? Arkamdan geçerek yürüdü. Fark etmemiştim. Evden çıksaydı kapı kapalıydı. Duyardım. Sezer Hoca'nın sırtına doğru elini kaldırdı. Sezer Hoca yavaşça cübbesini kenara doğru sıyırmaya başladı.
Bu adam nasıl yaşıyor? Vücudu resmen kurşunlanmış gibi. Her yerinde kesikler, kabarmalar, ameliyat izlerine benzeyen büyük dikişler. En önemlisi ise sırtındaki bu şey. Bir dövme mi? Sanki kına yakılmış gibi. Kocaman bir ovallikte çember. Garip duruyor. Orta tarafında bir göze benzeyen kabarmış deri. Ellerini iki tarafa doğru açtı. Okumaya başladığında zifiri karanlığa düştük. Bütün elektrik kesildi. Sokaktaki bizi aydınlatan ışıklar söndü. Hatta ampuller patladı belki de. Uzaklarda ve yakınımızda camların kırılma seslerini duyabiliyorum. Bir sallantı var. Hem de çok büyük. Yerde, aşağıda. Yukarıya doğru başımı tekrardan kaldırdığımda gözleri kıpkırmızı parlayan bir şey ileriden bana doğru bakıyordu. Elimi kaldırıp orada dedim. Sezer Hoca'nın arkasındaki şey çoktan kaybolmuş. Sağ elim, sembolün olduğu elim. Acıyor. Hem de çok acıyor. Sızlıyor deli gibi. Tutamıyorum kendimi. Bu kadar büyük acıya dayanabilir miyim? Öne doğru birkaç adım attıktan sonra sol dizimin üstüne doğru düştüm. Yukarıya doğru başımı kaldırdığımda o kırmızı gözlerden daha çok vardı. Sezer Hoca bana doğru döndü. Gözleri, gözleri çok değişik. Aynı onlar gibi. Dayanabildiğini görebiliyorum. Verdiğin sözü tuttuğun için teşekkür ederim dedi. Verdiğim söz mü? Ben, ben hiçbir şey yapamadım ki. Bir anda yerden toz bulutları kalktı. Kalkmasıyla beraber görebiliyorum hala. Bu nasıl mümkün? Tozların arkasındakileri hissedebildiğim gibi de görüyorum. Sezer Hoca'nın okuduğu tılsımlar. Her biri onları sanki yakıyor. Hissiyatlar bir bir kaybolmaya başladı. O sırada yerde dururken ellerim bileğimden biri tuttu. Sağ bileğimi tutanın kim olduğunu göremedim. Tozların arasındaydı. Ama cinnileri görebiliyordum. Bu da kimdi? Bir insan mı? Sağ elimi yukarıya doğru kaldırdı. Alnıma doğru bir el geldi. Enseme de. Bu adamın kaç eli var? Kaç tane kolu var? Yere doğru sırtımdan tekmelenerek ittirildim. Sadece sağ elim yukarıdaydı. Sezer Hoca'nın o kalın ve boğuk sesini duydum. Eğer o çocuğun elini kesmeye kalkarsan hepinizin boğazını keserim. Kafri alaya kaçsanız bile hepinizi orada öldürürüm. Cehennemin en sıcağını hissetmeniz için peşinizden gelirim. Gülme sesi gibi bir ses geldi. Sonrasında sağ elim bırakıldı. Hiçbir şey söyleyen olmadı.
Dumanlar yavaş yavaş dağıldı. Yukarıya doğru bakıyordum. Dolunay eşsiz şekilde yukarıdan parlıyordu. Bu olaylar başlarken dolunay yoktu. Sezer Hoca yanıma doğru geldiğinde üstünü düzeltiyor. Dayandığın için teşekkür ederim. Hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapmadım. Sağ elimi kaldırdı, bana doğru çevirdi avucumun içini. Gözlerim büyüdü o anda. Bu Okan'ın, alnında duranın aynısı. Avucumun içinde bir göz var. Lanetli gözün taşıyıcısısın artık. Göz sana ait. Belli bir süre boyunca senin peşinde olacaklar. Bu süre benim için yeterli. Yanımda olacaksın. Kolumdan tutarak kaldırdı beni. Tek bir hamleyle omzuna doğru aldı. O eve doğru götürüyordu yine. Merdivenlerden yukarıya doğru çıkarken, geçmişte senin gibi güçlü olmak isterdim. Hatta hiçbir zaman güçlü olmayacağımı düşünürdüm. Siz mi? Siz çok güçlüsünüz. Ben ise acizim. Cinnileri gördüm ama bir tane bile dua okuyamadım. Kalbin okudu evlat. Kalbin. O salon gibi yere geldiğimizde beni yere doğru bıraktı. Kapşonlu olan yanındaydı yine. Kesinlikle insan değil. Ona doğru yavaşça başını çevirerek. Bir tanesi bile kalmadı değil mi? Bütün evdekiler koruma altında kalmaya devam etsin. Köyü mühürleyin. Bütün güvenlikte duran hüddamlar tekrardan bakılsın. Aralarından bir tane bile Okan gibi ihanet eden varsa gerekeni yapın. Babası mı? Konuşmuyordu bile kapşonlu olan. Ama sanki konuşuyor ve o duyuyor gibi tepki veriyor. Rıza hakkındaki kararımı vermedim. Asaf oldukça güçlü bir adam. Rıza'yı bağışlayacaktır. O yüzden Rıza'yı buradan götürün. Onun cezasını başka bir zaman vereceğiz. Sabah vakti yola çıkacağız. Şimdilik dinlen. Geriye doğru giderken hocam diyerek kolumu bile kaldıracak gücüm yoktu. Bayılır gibi yattım. Sabah gözlerimi açtığımda güneş yüzüme doğru vuruyordu. Kapılar açıldı. İyi misin? Nasılsın Gencer diyerek soruyordu hocalar. Ben iyiyim ama köy, köydekiler. Yorgunluğun belli oluyor. Köydekileri merak etme. Hepsi senden helallik istiyor. İletmemizi istediler. Sezer Hoca'nın koyduğu yasak yüzünden evden çıkamıyorlar şu anda. Yolculuğa hazır mısın? Taşıyacağız seni. Ben, ben gideceğim, söyledi Sezer Hoca. Ayaklarımdan tutup kaldırdılar. Hocanın sırtına doğru koydular beni. Aşağıya doğru indirirken diğer hocalar da bana doğru dokunup Allah senden razı olsun diyorlardı. Ben ne yaptım ki? Neden bana böyle bir minnet gösteriyorlar anlayamıyordum. Kendimi beceriksiz olarak görüyordum ben.
Dışarıya çıkarıldığımda araç hazırdı. Sezer Hoca yanında duruyordu hatta. Sezer Hoca'ya doğru baktım. Yanıma doğru yürüdü. Yanından birazcık yürüyen beni taşıyan hocayı durdurdu. Sırtıma doğru elini koydu. O sırada başımı kaldırıp arkaya doğru zar zor baktım. Yanımda gördüğünüz Hüddam Gencer, o dün gece yaptığı büyük bir hareketle köyü kurtaranlardan ve kendini sınavlara girmeden kanıtladı. Onu altıncı köyden alarak direkt birinci köye götürüyorum. Kendisi illerin arasına karışabilecek gücü olup olmadığını birinci köyde son sınavlarda kanıtladıktan sonra durumu belli olacak. Hocaların hepsi şaşkındı. Birbirlerine bakıyor. Bu onlara hakaret değil mi? Yıllardır hüddamlar onlar. Ben ise öğrenciyim. Ben ne yaptım? Sağ elim. Hiçbir sembol yok. Ya da o göz. Sezer Hoca böyle söyleyerek resmen beni yüceltti. Köydeki herkes tekbir getiriyordu. Araca bindirildiğimde Sezer Hoca'ya doğru bakıyordum. Şaşkın şaşkın bakmana gerek yok. Dün o kadar enerjiye dayanabildiysen bu senin direkt olarak diğer köyleri geçmen demektir. Birinci olan köyde bile sınavlarda bu kadar yüksek enerjiye karşı durdurulmuyor sınavdakiler. Şaşkındım. Peki ama bunu nasıl yaptığımı bilmiyorum. İnan ben de bilmiyorum. Ama başarılısın. Söylediğim kabilenin gücüne karşı gelip onlara ölüm bile okumaya çalıştın. Rukiyeleri okumayı başarıyordun. Benim durdurmam sayesinde yapamadın. Yani kendini başarmış sayabilirsin. Yana doğru düştüm resmen. Çok yorgundum. Bacaklarını kaldır dedi. Dizlerimi kaldırmama yardım edip üstümü örttü. İyice dinlen. Oldukça geniş koltuklar. Köye geldiğimizde seni uyandırırım. Sağ olun hocam. Allah razı olsun dedim. Ne kadar uyudum, ne kadar vakit geçti anlayamıyorum. Gözlerimi açtığımda Sezer Hoca pencereden bakıyordu. Geldik sayılır, uyandın demek. Hocam ne kadardır uyuyorum. Her yerim tutulmuş gibiydi. Yaklaşık bir buçuk gündür. Bazı yerlere de uğramamız gerekiyordu. Bu yüzden yol biraz uzun sürdü. Yarım saate kadar köyde olacağız. Hazırlıklı ol. Oradakiler köyündekiler gibi değildir. Nasıl yani? Anlayacaksın dedi. Gerçekten de birinci köye girmeye başlamıştık. Köyün etrafında inanılmaz enerji var. O kadar huzurlu ve güçlü hissediyorum ki kelimelerle bunu nasıl anlatabilirim? Sanırım koca bir gökdeleni tek elimle kaldırıyorum desem yeridir. İçim öyle kuvvetle doluyor. Yeri tutup bükebilecekmişim gibi. Aşağıya doğru indik araç durunca. Köylülerden birçok öğrenci gelerek elini öptüler Sezer Hoca'nın.
Bu öğrencilere iyi bak. Burada alacağın eğitimde omuz omuza olacaksın. Yaşça benden büyükler. Evet ama ilim konusu insanın azmi ve becerisine bağlıdır. Yaş engelleyici bir durum değildir dedi. Onun evine doğru yürüdük. Evin içine girdiğimizde aşağıya doğru iniyorduk. Önce bodruma iniyoruz zannettim. Ama neredeyse dört kat aşağıya indik. Sonunda kapılı olan bir yere geldik. İki kişi duruyordu karşılıklı. Hocam hoş geldiniz. Söylediğiniz gibi hazırlar. Tamamdır. Kapıyı açarak içeriye doğru girdik. Mumlar yanıyordu. Yan taraftan yukarıdaki ipi çekerek ışığı açtı. Işığı açtığında şok içinde kaldım çünkü Rıza Hoca. Ne ara buraya getirildi? Öylece elleri kolları bağlıydı. Ağzını açtı. Sandalyeyi çekerek önüne doğru oturdu. Rıza, neden burada olduğunu anlayabiliyorsundur artık. Yalanlar üzerine konuşmayalım. Oğlunun içindeki cinniyenin söylediği yalanlar beni mest etti. Hepsi birbirine bağlı, koordineli yalanlardı. Gerçekten de kusursuz bir plan. Kendi oğlunu aşağılık bir şekilde satacak hale geldiğine göre sana dünyaları filan vaat ettiler. Gülüyordu Rıza Hoca. Söylemişlerdi. Gerçekten çok güçlü. Yalan söylenirse bile anlayabilir demişlerdi. Oğlumun kanıyla birleştirdiğim cinliğinin yalan söylediğini bile anladın demek ha? Neden yaptığını filan sorgulamıyorum. Yaptığın şeyin ne olduğunun farkındasın. Kaçınılmaz sonun belli. Öleceksin. O zaman niye burada konuşup benimle zaman kaybediyorsun? Köyde öldürseydin ya. O kanı nereye götürdüğümü biliyor musun? Nereye götürdün? Hamama mı? Yıkayıp temizleyip paklamak adına mı? Hayır. Onu Ragaten'e götürdüm. Rıza Hoca bir anda ayağa kalkmaya çalıştı. Bırak, bırak beni. Ne diyorsun? Böyle bir şey yapamazsın. Bu mümkün değil diyordu. Şu anda oğlun Ragaten'di. Söyleyeceklerin ve anlatacakların onun için önemli. İkinizin de ölümü benim umurumda değil. Okan suçsuz dedi. Okan'ı neden öldürüyorsunuz? Bana doğru baktı Rıza Hoca. Bunlar kafir. Sana yalan söylüyorlar. Hemen onu durdurmalısın. Seni buraya gözünü boyamak için getirdi. Birinci köye getirmesinin amacı bu. İçine kafir cinnileri doldurup kendi askeri yapacak. Sonrasında da kendi hüddamlarını katledeceksin. İnan bana, benim başkaldırım bu yüzden. Sağ eline bir göz verecek. Aynı Okan'a verdiği gibi. Yavaş yavaş zehirliyorlar. Sağ elime bir göz mü? Sağ elimi kaldırıp avucumun içine doğru baktım. Göz gerçekten de bana doğru bakıyordu. Çıkmıştı dışarıya. Ona doğru baktıktan sonra direkt Sezer Hoca'ya doğru döndüm.
Hocam, söylediklerinin yalan olduğunu biliyorum. İşte böyle, işte böyle diyerek Rıza Hoca gülüyordu. Gebert onu. Göze istediğini ver. Gücünü ver ki onu gebertsin. Yumruğumu sıkarak suratına doğru sert bir şekilde vurdum. Sandalyeyle yan tarafa doğru düştü. Yerde ağzından kan gelerek kenara doğru tükürdü. Sezer Hoca gülüyordu. Aşağıya doğru eğildi Rıza Hoca'nın başını. Söylediğin yalanlar Gencer gibi hüddamlar için oldukça basit. Yıldızındaki seviyeyi göremiyorsun. O kadar yüksek bir gücü var ki şaşırır kalırsın. Konuşmamıza yine devam edeceğiz. İster aklını başına al Rıza, istersen alma. Her türlü neyin ne olduğunu anlatacak birini bulacağım. Oradan çıktığımızda yukarıya çıktık tekrardan. Odaya girdiğimizde o kapşonlu adam oradaydı. Duruyor sadece. Minderin üzerine doğru bağdaş kurarak oturduğunda bana doğru döndü. Yalan söylediğini anladığını bilmiyordum açıkçası. Beni şaşırttın. Açıkçası bana saldırganlık yaparsın diye düşünmüştüm. Oldukça her şeyi işleyen bir yalan söylemişti. Merak etmeyin. Yalanın ne olduğunu iyi bilirim. Çokça yalan söylendi bana, ailem hakkında. Anladığım kadarıyla yüreğinde oldukça büyük yaralar var. Sizin de sırtınızda ve vücudunuzda. İkimizin de farklı yerlerinde yaralar var. Benim ruhumda, sizin bedeninizde. Neler olduğunu sorabilir miyim? Bu anlattığınız yer, o kanı gönderdiğiniz. Ragaten, cinlerin birleştiği yerdir. Ragaten'in anlamı kapılardır. Eskiden büyük kapılar vardı. Har kapıları da vardı. Kapıların adı bitmez. Çünkü İslamiyet'e karşı sürekli olarak bir başkaldırı halinde kafirler. İslamiyet'i bitiremedikleri için de durmadan deniyorlar. Peki ne yapmayı planlıyorsunuz? O kan hep orada kalınca anlamı ne olacak? Rıza bilmediğimiz bir antlaşma yapmış. Okan'ın anlattıkları sadece safsata, çok güzel işlenmiş bir yalandı. Cinninin kontrolüyle hareket ediyordu. Plana sadık kalan bir cinni. Rıza'nın emrinden çıkmayan bu cinniler kesinlikle bir şeyler planlamıştır. Ne gibi diyerek sordum. Köylerin içine girmeyi istediklerine göre farklı bir şeyin peşindeler. Köylere girmek büyük risk. Gücümüzün de farkındalar. Bu kadar ileriye gittiklerine göre ölümü bile göze almışlar. O zaman önemli bir şey saklıyor olmalısınız. Ya da biliyor. Bunun için yapıyorlardır. Ama altıncı köy ne alaka onu anlamadım. Birinci köy burası en güçlü yer. Direkt birden başlamaz mıydı? Bizi şaşırtan da bu ya. Biz de bunu merak ediyoruz. Acaba seni mi almaya geldiler?
Beni mi? Neden böyle bir şey istesinler ki? Zayıf bir öğrenciyim. Zayıf öğrencisin ama dayandığın cinniler oldukça güçlü cinnilerdi. Demek ki seninle ilgili bir durum var. O zaman beni buraya getirmenizin asıl amacı bunu öğrenmek. Öğrenciliğim veya ilerletmek amacıyla değil. Zaten kendin o durumdayken direkt buraya çıkmaya hak kazandın. O bir problem değil. Problem Rıza'nın ne sakladığı. Neden senin için bu kadar endişeli? Orada sana bakarken sürekli olarak mutluydu ve umutluydu. Seni kandırabileceğinden neredeyse emindi. Fakat sen ona karşılık verdiğinde garip bir hissiyat yaydı. İçindeki cinni de şaşırdı. Seninle beraber kafir bir cinni var mı? Daha önce hiç cinnilerle konuştun mu? Daha önce hiçbir cinniyle konuşmadım. Daha önce cinni bile görmedim. En son o hüddam görevlileri. Onları gördüm işte cinni olarak. Onda da ne yapacağımı şaşırdım. Anlıyorum. Senin bilmediğin bir şey var demek ki. Öğreneceğiz. Merak etme. Şimdilik dinlen. Rıza'nın sorgusu oldukça acılı olacak. Ya itiraf edecek ya da her şeyi öğrenmemiz için gerekeni yapacağız. Şakası yoktu Sezer Hoca'nın. Kalktığımda ayağa doğru kapı açıldı. Sana odanı gösterecekler dedi. Kalacağım odaya gittiğimde oldukça güzel bir odaydı. Etrafa doğru baktığımda resimler de vardı. Bunlar kime ait acaba? Tam oraya doğru bakarken kapı açıldı. İçeriye doğru yaşlı birisi girdi. Kusura bakmayın, sizin odanız mıydı? Beni getirdiler ama. Hayır hayır. Benim ismim Hona. Senin ismin nedir? Benim ismim Gencer. Hona çok garip bir isimmiş. Eski kökenli bir isim. Bu resimlerdekiler kim? Hepsinin gençlik fotoğrafı var. Tek bir kişiye ait değil. Bu odada kalan öğrencilere ait. Hepsi hüddam. Senin de resmin koyulacak buraya. Sen de burada öğrenci olarak kalacaksın. Şaşırtıcıymış. Bir anda sallandık. Sola doğru zor tutundum duvara. Tablolara doğru dönmüştü Hona. Tablolara bakarken ben de oraya doğru döndüğümde resimlerin altından kanlar aşağıya doğru akıyordu. Bir ziyaretçimiz var dedi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Rabbime emanet olun, esen kalın.